Ellerimin üzerinde damarlanma ve boşluk görüntüsü oluşmaya başladı. Ne yapabilirim?
Evet, eller de yaşlanmadan aslında en çok hissesini alan bölümlerden. O yüzden eller için F D A onaylı bir tedavi var. Eğer siz buraya kalsiyum dolgu yaparsanız hem cilt kalitesini arttırmış hem de dolgunlaştırmış oluyorsunuz cildi. O yüzden kalsiyum dolgu öneririm ellere.
Cilt kolajen kaybını doğal yöntemlerle nasıl tedavi edebiliriz?
Ciltte kolajen çok önemli. Cildin elastikiyetini sağlayan bir materyal ve cildin elastikiyeti de aslında gevşememizi, sarkmamızı engelleyen bir şey. Bunu en güzel uyaran tabii ki işte kök hücre gibi yöntemler çıktı. Onlar kullanılabilir. Eksozom mesela kullanılabilir. İkincisi sıcak kolajen ya da kolajenin kendi molekülleri var. Direkt uygulanabilen. Onlar kullanılabilir. Üçüncüsü de kolajeni tip bir ve tip üç kolajeni uyaran organik materyaller var. Kalsiyum dolgular gibi, hibrit dolgular gibi bunlar da kullanılabilir.
Kaşlar için de mezoterapi yapılabilir mi?
Elbette ki yapılabilir. Kaşlar aynı saç mezoterapisi gibi kaşlara da dökülmeye karşı mezoterapi yapılabilir. Bir de kaşlar tabii böyle alınma vesaireyle çok fazla küsebiliyor. O işte kaşlarda boşluklar oluşabiliyor. Bunları engellemek amaçlı da besleyici kaş mezoterapisi dört seans kadar yapıldığında çok başarılı sonuçlar elde ediyoruz.